Emekli ve asgari ücretlinin gözü yeni yılda alacağı zamlarda. Enflasyon zammının yanında, asgari ücrete yapılan ara zam ve emekliler için gerçekleşen taban maaş artışından sonra ek zamla ilgili büyük beklenti oldu. Peki asgari ücret Ocak 2023, emekli ve memur zammı ne kadar olacak? İşte 2023 emekli ve memura ek zamla ilgili haberin ayrıntıları. Milyonlarca memur ve emekli vatandaş ek zammın yatacağı tarih sorgulamasını yapıyor. Son olarak memur ve emeklilere verilen ilave zam ve bireysel emeklilik sisteminde yapılan değişiklik yürürlüğe girdi. Kanun teklifinin yasalaşmasıyla memurlara ve emeklilere maaş farkları yatırılacak. Yasa ile aylıklar ve aylıklar ile birlikte her ay itibarıyla yapılan ödemeler toplamı, ek ödeme de dahil 2500 TL'den az olamayacak. Peki 2022 memur ve emekli ek zam ne zaman yatacak? Resmi gazetede yayımlanan memur ve emekli ek zam ne kadar, kimlere verilecek? İşte son bilgiler, emekli ve asgari ücretliler önümüzdeki yıl için zam miktarlarını araştırmaya başladı. 6 aylık enflasyon rakamlarına göre uygulanacak zam oranı için iki veri belli oldu. Önümüzdeki 4 aylık enflasyon rakamlarının açıklanması ile zamlar belli olacak. Orta vadeli plandaki hedefler dikkate alındığında yılbaşında %16 ve %17'lik bir zam gündemde. %8'lik zam oranı ve 6 aylık enflasyon oranına göre fark ödenmesi söz konusu olacak. Ocak ayında toplu sözleşme zammı %5 olan memur ve memur emeklileri için ilave puan eklenmişti. Memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşmede %5 olan zam oranları enflasyon farkı hariç 2,5 puan artırılarak %7,5 yapılmış ve enflasyon farkıyla birlikte oran %30,95 olmuştu. Temmuz ayında da %7 toplu sözleşme zammına ilaveten enflasyon farkı almışlar ve zam oranı %40'ın üzerine çıkmıştı.